Abi Melisa hayvanat bahçesinden bir tane çok büyük bir dinozor kaçmış.
Buralarda mıymış?
Evet.
Ne yapacağız?
Biliyor mu?
Ne? Ne diyorsunuz çocuklar? Kocaman bir dinozor mu kaçmış?
Hayvanat bahçesinden dinozor kaçmış.
Evet.
İnanmıyorum.
Evet, T-Rex.
Melisa kızım git kapılara bak. Kapılar açık. Ne?
Kapı açık.
Aa, bahçe kapısı açık açık. Acaba evin içine falan girmiş mi? Aa, burada çocuklar, dinozor burada. Melisa. Melisa, Enes kaçın. <laughs> Koltuğun arkasına kaçın. Ay git git. Ay kurtarın beni çocuklar.
Hadi arkadaşlar çabuk saklanmamız lazım.
Çocuklar koltuğun arkasına saklanalım. Dinozorla uğraşıyorum şu anda. Ay git buradan. Git buradan seni çirkin dinozor. Seni yaramaz dinozor. Ay Yiğit sakın çıkma koltuğun arkasından, sakın çıkma Yiğit. Ah Melisa neden çıktın kızım? Ay gidin buradan çocuklar, gidin buradan. Elif, Elif git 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 aşkım.
Elif gel buraya. Ben de kaçıyorum.
Git git git. Oradan git.
Git.
Dinozor. Evine git.
Aa, hadi hadi kapıyı açtım. Hadi git buradan hadi. Ay hayvanat bahçesine geri dön. Senin burası değil evin.
Herhalde çıkmak istemiyor buradan.
Ay çok kötü bağırıyor çocuklar. Ne yapacağız?
Anne.
Ay ayak izleri de çıkıyor burada.
Anne.
Ne yapacağız? Ay Melisa üstünden geçti. Aa Melisa. Ay, Enes senin arkana geldi. Önüne geldi.
Ne yapacağız?
Enes kaç.
Ah.
Aa, Elif kaç oradan, oradan kaç kaç kaç. Hayır hayır, dinozor döverek gitmez Elif.
Kaçtım.
Kaybolur. Onun önünden kaybol. Ay gitti galiba çocuklar.
Nereye gitti?
Gözükmüyor, kayboldu. Ama gölgesi geldi. Aa geldi, kaçın kaçın.
Aa, yine geldi.
Seni haylaz dinozor, git buradan git. Burası senin yerin değil. Seni yaramaz dinozor.
Sana git demiştik.
Galiba yeşillikleri Amazon ormanı sandı dinozor. Hayır burası senin evin değil. Orası bizim çiçeğimiz var orada. Seni şaşkın.
Aynen.
Seni şaşkın. Ay Melisa sana saldırıyor. Kaç. Melisa kaç.
Ah! Ah!
Ay Melisa kaç.
Kaçayım, kaçayım.
Melisa nasıl kurtar?
Aa.